Rahmetli Başbuğ tam mücahit ve çok mükemmel bir Müslüman evladı ama anlatamam yani. Öyle bir dava adamı, böyle meselelere akılcı bakan bir devlet adamı yani çok zor gelir. Daha hala bak Türkiye'de onun damgası var. Şu darbenin önlenmesinde, şunda bunda falan da onun evlatlarının çok büyük etkisi var.
Maşallah.
Yani müthiş bir devlet terbiyesi, müthiş bir saygı anlayışı ve müthiş bir akılcılık ve makullük. Daha önceki kalkışmada da yine rahmetli Başbuğ'un evlatları çok önemli görevler üstlendiler. Nereye gitse tebliğ, nereye gitse tebliğ, ayakta, oturmuyor da. Evlatlarım diye konuşuyor böyle, tok sesle konuşuyordu rahmetli. Ben ziyaretine gittiğimde böyle kırçıllı kumaştan İtalyan kumaş. Böyle çok şahane, çok şık giyinmişti. Kravat, gömlek falan çok temiz giyiniyordu. Bu lordlar falan giyiyor İngiliz kumaş kalın. Ondan vardı üstünde. Ceket falan. Her şey mükemmeldi yani. Evet, çok saygılıydı, çok sevecendi rahmetli. Ben bir işim vardı, o konu için gitmiştim. Ve ayakta karşıladı, sarıldı falan. Çok hürmetliydi. Çay, kahve ikramı falan, sohbet ettik. Bana bazı sırlar da verdi o zamanlar bak. Yani sevgisi, güveni güzeldi. Çok akılcı yaklaşan bir insandı. Allah cennette kardeş etsin. Tabii Türkiye'ye etkisi çok büyük oldu.